size. Atatürk'le ilgili söylenenden bir tanesi şu. İşte çok kan döktü, çok kanlıydı. İşte büyük
Saymışlar mı? Bir tanesi bir delil veriyordu bir konuşmada. Pakistanlı bir profesör kesbetmiş diyor, teşbetmiş yani tespit etmiş. Hangi profesör, kim, niye Pakistanlı belli değil.
kanlı.
Herhalde uzakta tahkik edemiyorum diye.
Gerçi o zaman Pakistan'da yok ama olsun.
Bütün diyor şeydeki diyor, bütün Osmanlı devrinde siyaset edilenlerden fazlaymış istiklal. Hangisini nereden sayıp nasıl mukayese ediyor? E, Türk İnkılabı'nın e, seçimle ve yumuşak yastıklar üzerinde böyle taşınarak meydana gelmediği belli. Öyle bir durum söz konusu değil. Uzun bir harbin, direnişin sonunda. Fakat şurası da bir gerçek ki ne Fransız ihtilaliyle ne hele ne de Rus ihtilaliyle bir iç harp yok çünkü o anlamda mukayese edilemez. Bu böyledir. Ve belirgin bir yerden sonra da o bir denge meselesidir. Bir rejim yerleşeceği zaman artık durdurmak zorundadır şeyi, cezalandırmaları. Kabul etmek zorundadır. Muhtelif yerlerden size örnekler vereyim. Mesela Mihailovski Tito'ya karşı partizanlardandı biliyorsunuz. Kralcı ve Sırpçıydı. Marşal Tito'nun kuvvetleri geldi, hakim oldular. Daha federal bir Yugoslavya esprisi çünkü bütün herkes içinde. E bir müddet sonra bu işi durdurduğu gibi Mihailovski'nin partizanlarına da maaş bağlandı öbürleri gibi. Bir yerden sonra Franco da durdurdu bu işi. Yani tek tük biri geçerse çok azılı eski liderlerden biri bu tarafa bulunursa başka ama şey durduruldu bir yerden sonra. Yani o ilk andaki, çünkü devam edemezsin aksi takdirde artık korkar insanlar. Korkunca da köşeye sıkışmış kedi gibi ne yapacağı belli olmaz. Durduruldu ve biliyorsunuz o Valle de los Caídos şeyler, Şehitler Vadisi mi ne? Orada beraber bile gömdürdü şeyleri, sağdan soldan olanlar, herkes İspanya için öldü diyen böyle sembolik şeyler e, uyarlıyor. Hep yatıştırmadır bu. Yani artık sulh geldi, artık anlaşırız, gideriz şeysi. Bu vardır. Onun için e, bu açıdan da bakın biraz. Yani ilelebet böyle rejimi değiştirdik, cumhuriyeti ilan ettik falan, inkılapları yapıyoruz tamam ama ilelebet bir yeri cezalandırmaya gidemezsiniz. E, o çok açıktır yani, öyle bir şey de yok dramada, insanlar hatırlar ya, tarih yazmasa insan
E şeyde de vardır ya.
İnsanlar hatırlar tabii.
hatırlar. Yani kaç kişi sana geliyor da benim dedemi de İstiklal Mahkemesi'nde astılar diyor falan, yani buna da bakmak lazım.
Bu işler kimine bırakırsan işin ucunu kaçırır. Yani bana öyle hikayeler anlatıyorlar ki sanki bir ateizm faaliyeti var. Stalin Rusya'sını aratmıyor maşallah. Olmaz öyle bir şey.
Şimdi onu da soracağım. İşte Atatürk'ün döneminde şimdi diyorlar ki dine ağır baskı oldu. İşte biz bu programda bir kız söyledi. Dedi ki işte, keşke Atatürk değil de İngilizler kalsaydı, en azından ben ibadetimi özgürce yapardım İngilizlerle.
E tabi yapardın, ne olacak? Yani yaparsın. Onu bir şey demez. Yani yaparsın. Şimdi bile İngiltere'de geçenlerde bir büyükelçi açıkça söyledi. Kendi Katolikmiş zaten.
Elçi, İngiliz elçisi.
E, evet. Yani mesela şey,
E, Başbakan Katolikliğe geçti.
Hı.
geçtik falan.
Eski başbakan.
Yani şey diyor yani şeriatı serbest bırakalım diyor British Müslümanlar için.
Peki Atatürk'te hakikaten böyle bir din karşıtlığı var mıydı?
İç dünyasının içini hiç merak etmiyorum ve kimse bilemez ne kadar dindar ne kadar değil bilemez ve merak da edilmez.
Kimse bilemez. Kimse de ilgilendirmez.
Yani immanent bir şey lazım da değil. Yalnız şunu söyleyeyim, Atatürk uçuk değildi. Tamam mı? Yani öyle dine karşı olacak falan. Öyle yani rigid pozitivizm uygulayacak yani. Gülünç olur bu. Buna hiç girmez. Hiç girecek bir tip değil. Tutun ki daha muhafazakar olduğunu düşün o karakterde birinin. Çok mu dindar olacağını zannediyordun? Yani her yerde tekkeleri besleyecek, her gün bir cami kurduracak, yaptıracak falan. O karakterde birinden o beklenemez. O çünkü çok böyle realist. Onun için e, uçmuş insan tipi, lider tipi değildir. Yani orada
Hep yanında hacılar, hocalar var Kurtuluş Savaşı sırasında. Hiç onları dışlamıyor.
o tamam, ondan sonra yoklar. Ondan sonra yoklar, ondan sonra başka türlü din adamları var. Onların bazılarını biz uzaktan tanıdık. O devirden kalanların. Çok orijinal bilgili, e, dindar, <laughs> çok dindar, yani hiç din tarafı eksik değil adamların.
Fraklı hocalar vardı. Bilirdi.
Fevkalade dindar ve biliyor, çok iyi biliyor hem de.
Biliyor.
Yani öyle künhüne inerek biliyor yani. Öyleleri var ki mesela adam Farsça biliyor, Pahlavi biliyor yanında hatta. Yani tam böyle hafız şerh edecek kadar İslami kültürü ve bilgisi derin insanlar. Değişik onlar vardı yani bir müddet sonra da onlar, ama tabii zaten sabah akşam oturup da din adamlarıyla, din bilginleriyle daha doğrusu mesele tartışacak biri değil. O yapı yok zaten, o açık. E, o bakımdan tabii bu çok zor bir soru, çok tartışılan bir soru. Ama fevkalade abartmalarla, yani bizim halkımızın bazı böyle e, abartmayı seven e, tipleriyle yap, o yarı okumuşlarıyla giden bir konu. Böyle yandan ve şeyden, sağdan soldan izam edilecek bir konu değil.
O senin söylediğin bir yerden sonra bir yerde duruyorlar dedin ya Tito.
Evet.
O şeyde de vardır. Sultanahmet zamanında da İttihat Terakki'de de. Bütün muhalif diye idam edilenler, özellikle Meşrutiyet döneminde sürgüne gönderilen, sürgünde ölenler hepsine maaş bağlanmıştır.
Evet.
Ve vatana hizmetten, vatana hizmetten bağlanıyor.
E tabii o çünkü geride kalanların geri kalan kin tutmasın falan diye yani.
Muhalifi kurşuna dizdiriyor, ailesine vatana hizmet aylığı bağlıyorlar.
Hizmetten maaş bağlıyor.
Çoktur onun örneği.
Kindarlığı falan yok, hiç böyle bir şey yok.
Bir de halkı mağdur kalması.
İşte şey geride mağdur zümre yaratmayacaksın. Çünkü onun arkası da iyi, realist değildir o davranış zaten.
Evet.
Peki ezanı Türkçeleştirmesinin arkasında gerekçe ne olabilir?
Ezanı Türkçeleştirme. E yani anlayın diyor yani. Türkçe olsun diyor. Çünkü o Ziya Gökalp'ten gelen bir şey zaten yani.
Ya bir de onu ben şeye bağlıyorum.
Türk camilerinde yani bu biliyorsun sonra e, altta minarenin altına inip gene Arapça okuyorlardı.
Arap.
O çok yaygındı.
Yalnız onu ben bir de şeye bağlıyorum. O Birinci Dünya Harbi'nde,
Türkçe ezan elan okunabilir. Yasak değil, bazılarının dediği gibi yasanın ihlaline müsaade edildi.
Yasa müsait.
Yasa duruyor.
yalnız o Birinci Dünya Harbi'nde o Filistin'de çok kötü günler geçirilmiştir. Orada bir Arap düşmanlığı başlamıştır. Arap, Arapça düşmanlığı vardır Atatürk'te.
Ha, Birinci Cihan Harbi'nin sırf komutanlarında değil, neferlerinde, onbaşılarında falan da var o.
Onun çok etkisi var. Askerlerde de vardır, hepsinde vardır.
Arap karşıtlığı.
Evet yani ben onu görüyordum.
Karşıtlık artık düşmanlar
Düşman.
İhtiyar tabii
bazılarında.
E çünkü arkasına dönüp vurmuş adamı.
Arap düşman. Arap düşmanlığı ucu şeye gidecek, Hazreti Peygamber'e, din kardeşlerine gidecek diye çok laf etmiyorlar ama şöyle biraz kazıdığın zaman o İslami zırh çok ince başlıyor Arap diye, yani o harbe girenler, oraya giden.
E ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü diye.
E, bir sürü laf var.
Ki Atatürk'ün kendi el yazısıyla vardır. Bedevi adetleri diye geçer bazı şey.
Evet.
Hmm.
Ama o o nesilde Filistin yenilgisinin çok etkisi var. Çünkü katliam bile yapmışlar adamlar.
Hmm.
Bunu söyleyince tabii geçmişti.
İşte mesela Halep'te tabii hastaneyi bastılar falan, yaralıları götürdüler.
Lavros yazar ya, hayal edemezdim böyle bir kanlı şeyini diyor.
İyi, o da çok şey hayal etmiyor ama çok da enteresan.
Evet.